Canlıların sahip olduğu adaptasyonlarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Kalıtsal özelliklerdir. Adaptasyonlar kalıtsaldır arkadaşlar. 2. Canlının yaşama ve üreme şansını artırır. Adaptasyonların oluşma nedeni canlının yaşama ve üreme şansını artırması, neslini devam ettirmesidir. 3. Her canlı türünde aynı adaptasyonlar görülür. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Her canlı türünde aynı adaptasyonlar görülmez. Ortama göre, canlının türüne göre farklı adaptasyonlar vardır yaşadığı ortama göre. Buna göre 3 yanlış, cevap A'dır. Yanda peygamber devesi böceğinin resmi verilmiştir. Bu canlı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Ortama uyum sağlamıştır. Arkadaşlar peygamber devesi böceği ortamın yeşil olduğu kısımda kendisi de yeşil renkte olduğu için kamufle olmuştur. Böylece düşmanlarından korunuyor. Bu olay bir adaptasyondur. Ortama uyum sağlamıştır. Böylece hem kendi neslini hem de arkadaşlar yaşamını devam ettirmektedir bu şekilde. Buna göre bir, ortama uyum sağlamıştır. Doğru bir ifade. 2. Sahip olduğu fiziksel yapılar yaşama ve üreme şansını artırır. Doğru bir ifade. 3. Sahip olduğu özellikler mutasyon sonucu ortaya çıkmıştır. Mutasyonlar arkadaşlar genlerin yapısında meydana gelen çok hızlı değişimlerdir. Radyasyonlarla, kimyasal olaylarla meydana gelir. Oysa burada arkadaşlar çok uzun zamanlarda meydana gelen ortama uyum sağlama olayı söz konusudur. Dolayısıyla mutasyon değildir bu olay. Buna göre 1 ve 2 doğru, cevap B'dir. Farklı hayvanların vücut özellikleri ve sağladığı uyumlarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar canlılar ortama uyum sağlayarak hem kendi hayatlarını hem de nesillerini devam ettirmek isterler. Buna göre A. Deve kuşunun uzun ve güçlü bacakları hızlı koşma. Evet arkadaşlar, deve kuşu uzun ve güçlü bacaklarıyla hızlı koşma adaptasyonunu sağlamıştır. Bu şekilde düşmanlarından kaçar. B. Bukalemunun renk değiştirmesi, kolay av bulabilme ve düşmanlarından korunabilme. Bukalemun da ortamda renk değiştirerek arkadaşlar kamufle olur. Bu şekilde kolay av bulabilir ve düşmanlarından da korunur. C. Kartalın sivri tırnaklı pençeleri avlarını yakalama. Kartalın sivri tırnakları da yine arkadaşlar bir adaptasyondur. Avlarını yakalamasına neden olur. Bu şekilde kendi hayatını ve neslini devam ettirir. D. Kaktüslerde diken şeklindeki yaprakları terlemeyle su kaybını artırma. Kaktüslerde diken şeklindeki yapraklar arkadaşlar terlemeyi azaltır ve bu şekilde su kaybı azalır, artmaz. Zaten kaktüsler çöl ortamında yaşıyor. Çok fazla su yok. Dolayısıyla az terlemesi lazım. Su kaybının olmaması lazım. Bu yüzden yaprakları dikenlidir. Buna göre yanlış olan D seçeneğidir.
Üç canlının bazı özellikleri aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Belirtilen özelliklerin canlılara kazandırdığı uyumlarla ilgili olarak aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Ördeğin perdeli ayakları. Ördeğin perdeli ayakları arkadaşlar rahat bir şekilde suda yüzmesini sağlar. Böceğin yaprak renginde olması, böceğin arkadaşlar yaprak renginde olması kamufle olmasını sağlar. Böylece düşmanlarına karşı korunur. Örümceğin ağ örmesi, örümcek de arkadaşlar ağ örerek beslenmesini sağlar. Rahat bir şekilde ortamlarda ilerlemesini sağlar. Dolayısıyla beslenme ile ilgili bir adaptasyondur. Buna göre baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Kutup bölgesinde yaşayan tilki ve ayının resimleri gösterilmiştir. Bu canlılarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar kutup bölgesinde yaşayan farklı tür tilki ve ayının ikisinin de görüldüğü gibi kulakları kısa ve kıl rengi ikisinde açık renk beyaz. Buna göre aynı ortamda yaşayan farklı tür canlılar benzer adaptasyonlar gösterir diyebiliriz. Buna göre A. Benzer adaptasyonlar gösterirler. Doğru bir ifade. B. Bacak boyları kısadır ve ayak tabanları geniştir. Evet arkadaşlar, karda rahat bir şekilde yürümek için bacak boyları kısadır ve ayak tabanları geniştir. C. Yüzerken burun deliklerini kapatırlar. Evet arkadaşlar, ayı yüzerken burun deliğini kapatır. Bu şekilde bir adaptasyonu vardır. Fakat tilki için böyle bir durum söz konusu değildir. Buna göre C seçeneği yanlış. D. Beyaz post renkleri vardır. Evet arkadaşlar, ikisi de kutuplarda kamufle olmak için beyaz post renklerindedirler. Cevap C olur. Bir öğrenci aşağıdaki resmi arkadaşlarına göstermiş ve resimdeki canlıyı bulmalarını istemiştir. Resimdeki canlıyı bulan öğrenciler aşağıdaki ifadelerden hangisini söylememiştir? Arkadaşlar resimde bir canlı var fakat net bir şekilde görülemiyor. Ortama çok iyi bir şekilde adapte olmuş, kamufle olmuş, düşmanlarından korunuyor. Böylece hem kendi hayatını hem de üreme şansını artırıyor, neslini devam ettirebiliyor. Buna göre A. Dilan canlı ortama adapte olmuştur. Evet, ortama uyum sağlamıştır. B. Betül canlının yaşama ve üreme şansı artar. Evet arkadaşlar, adaptasyonun temel nedeni budur. C. Berke canlı bu özelliğini sonradan kazanmıştır. Adaptasyonlar sonradan kazanılmaz arkadaşlar. Doğuştan olan özelliktir. Buna göre Berke'nin söylediği yanlış. D. Elif canlının avcılar tarafından yakalanması zorlaşır. Kamufle olduğu için avcılar tarafından yakalanması zordur. Cevap C olur. Yaşamsal faaliyetler için gerekli besin, su, barınak, ışık gibi faktörler canlılar arasında yaşam mücadelesine neden olur. Bu savaşta başarılı olanlar yaşamını sürdürürken ortam koşullarına uyum sağlayamayanlar yok olur. Bu olaya nokta nokta denir. Arkadaşlar ortama uyum sağlayıp neslini devam ettirenler hayatına devam ederken, neslini devam ettirebilirken ortama uyum sağlayamayanlar yok olurlar. Bu olaya doğal seçilim diyoruz.
Buna göre hangisi örnek olarak doğrudur diye soruluyor. A. Kutupta yaşayan ayıların beyaz, ormanda yaşayan boz ayıların kahverengi kıl rengine sahip olması. Bu durum adaptasyondur, doğal seçilim değil. B. Kuraklaşan bir çevrede su ihtiyacı fazla olan bitkilerin yaşamını yitirirken daha az su kullanan bitkilerin yaşamını sürdürmesi. Evet arkadaşlar, aynı ortama uyum sağlayanlar hayatını devam ettirirken uyum sağlayamayanlar yok oluyor. Bu durum doğal seçilimdi. Cevap B'dir. C. Arı larvaları çiçek tozuyla beslendiğinde işçi arılar, arı sütüyle beslendiğinde ise kraliçe arı oluşması. Bu durum modifikasyon. D. Tırpana balığının kuyruğunda elektrik üreten yapıların bulunması. Bu durumda bir adaptasyondur arkadaşlar. Cevabımız B'dir. 3 farklı canlının yaşadıkları ortama uyum sağlamalarını kolaylaştıran özellikleri daire içine alınarak gösterilmiştir. Bu özelliklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, penguenin ayaklarının geniş olması kar ortamında rahatça yürümesini sağlamıştır. Zürafanın boyunun uzun olması rahat bir şekilde beslenmesini sağlamıştır. Ağaçlardan yiyeceklerini rahatça alabilmesini sağlamıştır. Köpek balığının ise üst ve alt renginin farklı olması arkadaşlar deniz içerisinde ortama kamufle olmasını sağlamıştır. Alttan bakan balıklar alt kısmının beyaz renkte olmasından gökyüzünü gördüklerini zannederken üstten bakan balıklar da yeri gördüklerini zannederek arkadaşlar köpek balığını fark edememişlerdir. Buna göre 1. Birinci özellik canlının hızlı yüzmesini ve buzlu karlı zeminlerde dengede durabilmesini sağlar. Doğru bir ifade. 2. İkinci özellik canlının ağaçların üst kısmındaki yapraklarla beslenmesini sağlar. Doğru bir ifade. 3. Üçüncü özellik canlının suyun üst ve alt kısmındaki alt kısmından fark edilmesini engeller. Evet arkadaşlar, köpek balığının suda kamufle olmasını sağlar. Buna göre 3 ifade de doğru. Cevap D seçeneğidir. Bilgi. Aynı ekosistemde yaşayan canlılar hayatta kalmak için benzer adaptasyonlar gösterirler. Bu bilgiyi doğrulamak için verilen resimlerden hangileri kullanılmalıdır? Arkadaşlar, aynı ekosistemde yaşayan farklı tür canlılar benzer adaptasyonlar gösterirler. Buna göre aynı ortamda yaşayan 2 ve 4'teki fareyle tilkiye bakarsak arkadaşlar, ikisinin de kulaklarının uzun olduğunu görüyoruz. Çölde yaşadıkları için ve kuyruklarında uzun olduğunu görüyoruz. Benzer adaptasyonlar göstermişler. Farklı tür olmalarına rağmen aynı ortamda yaşadıkları için benzer adaptasyonlar var. Buna göre cevabımız 2 ve 4 C seçeneğidir.